Doktor bey akşam saatlerine taburcu olabileceğinizi söyledi.
Tamam sağ ol. Ay dikkat edin ne olur sarsmadan şey yapın.
Ah!
Aman aman.
Canım benim. Yavrum benim. Maşallah sana 41 kere maşallah. Umut Atahan. Abicim, Allah analı babalı büyütsün. Tebrik ederiz, çok sevindim.
Aman da aman. Aman. Bak bak. Maşallah. Bana bak kaç kilo bu? Şuraya bak bak. Hık demiş babasının burnundan düşmüş. Heh. Aynı yumuk gözler. Aynı buruşuk surat. Bir sakalı eksik yani. <laughs>
Çık dışarı. Konuşacağız.
Abi, buraya mutluluğunuzu paylaşmak için en içten duygularımızla geldik. Ne olursun yapma. Biz sana ne yaptık? Neden her fırsatta kavga ediyorsunuz anlayamıyorum ki ben.
Merak etmeyin. Ben sorunlarımı sizin gibi yakarak yıkarak halletmiyorum. Konuşuyorum. Şimdilik.
Hemen geliyorum hayatım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Kenan?
Hayda. Yine ne yapmışım ya?
Utanmadan soruyor musun bir de?
Bak burası hastane.
O zavallıların evlerini yaktırdın. Sonra da adamlarını gönderip orayı satın almaya kalkışıyorsun. Hiç vicdanın yok mu senin? Nasıl bir insansın sen?
Bak bak bak. Melek Mehmet Emir kamu spotu gibi konuştu gene. Hem benim yaptırdığımı nereden çıkarıyorsun ya?
Benimle oyun oynama Kenan. Niyetini gayet iyi biliyorum.
Ben iş adamıyım Mehmet Emir. O mahallede müthiş bir yatırım kaynağı. Sen oradaki arsaların değeri kaç para biliyor musun? En az 20-30 milyon dolar. Kentsel dönüşüm muhteşem olacak. Bunun için de öyle gecekonduda yaşayan 3-5 sefil umurumda bile değil.
Sen hayatımda tanıdığım en rezil mahluksun. O insanları incitmene izin vermeyeceğim. Bunu aklından çıkarma.